Ve Süper Lig'de Galatasaray kendi sahasında Konyaspor'u 3-0 mağlup etti Sarı Kırmızılılar ve ligde yine Fenerbahçe'nin averajla arkasında 18 maç ve 47 puanla beraber ikinci sırada bu haftayı bitirdi. Diğer tarafta Konyaspor ise 18 maç ve 18 puanla 16. sırada kaldı. Onlar da bu haftanın sonunda hemen her iki takımın ilk 11'ini oradan oyuna geçelim. Konyaspor'da Hakan Keleş'ten aslında net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Oğulcan ve Soner'le beraber biraz önlerinde Cicaldau, sağda Pirp, solda Moreno ve en önde Oliveira görev yaptılar. Diğer tarafta Galatasaray'da Okan Hoca'dan bayağı bir eksikle beraber biraz daha farklı bir 11 vardı. Dörtlü savunmanın önünde Kerem Demirbay ve Ndombele. Önlerinde Mertens, solda Kerem, sağda Zaha ve en önde Halil görev yaptılar. Şimdi abi özellikle ilk yarının belli bölümlerinde Galatasaray her ne kadar deorganize gözükürse gözüksün ki bu kesinlikle Okan Hoca'ya yazar. Galatasaray'ın oyununda bir tane ana problem var. Yani birkaç ufak tefek başka problemler olur. Bireysel oyuncu performanslarında düşüşler olur. Bunlar olabilir abi. Ama oyunun ana planında bir tane temel bir problem var abi. Ve Galatasaray'ın oynadığı oyunu zaman zaman kötü gösteren, zaman zaman yetersiz gösteren, zaman zaman Galatasaray'ı çok baskın değilmiş gibi gösteren şey de bu. Hücumdaki plansızlık ve doğaçlama abi. Galatasaray'ın bütün hücum gücü mücadele düzeyinden geliyor abi. Sahada hiçbir oyuncunun fizik olarak düşmediği bir senaryoda Galatasaray'ın Bayern Münih'le bile başa baş oynayabildiğini gördük. Ama rakip Konyaspor gibi. Ya Hakan Keleş bugün Hakan Hoca Süper Lig standartlarında çok da iyi bir hocadır. Eldeki malzemeden mutlaka çok pragmatist. Ya olabilecek en mantıklı, en makul işe gider. Hiç fazlasıyla uğraşmaz. Savunmadayken Pirpi bir sağ kanat bek gibi kullanıp arkayı beşledi. Böyle 5-4-1 gibi zaman zaman yerleşti. Hücumdayken de Pirpi böyle bir orta saha gibi kullanıp ekstra merkezde bir Galatasaray'dan bir fazla olma çabası gösterdi. Pirpi biraz joker gibi kullandı sağ kenarda oynayan genelde Pirpi. Ama çok basit bir plan. Çok fazla oyunu arkaya kadar yaslamadan şurada falan savunmayı başlatıp öyle en çok derine de girmeden yine derinde sayılabilecek bir yerde kendi ceza sahası yay civarının önünde savunmayı başlatıp abi savunmayı buraya dizip Galatasaray'ı karşıladılar. Galatasaray'ın da eksiklerinin de etkisiyle bu kilidi açmakta zorlanacağı zaten daha maçtan önce belliydi abi. Burada Galatasaray'ın bu kilidi açamayışının, mesela sahada Kerem var, Tete var, Halil dar alanda iş yapabilir, Mertens dar alanda iş yapabilir, şutör bir takım Galatasaray, ligin açık ara en iyi duran top kullanan takımı vesaire. Ama Rakip şu bölgede bir daha gösterelim. Savunmayı yaptığında, savunmayı buralara çektiğinde rakip ki gel şu şekilde gelip genel olarak da yerleştiler abi Konyaspor için. Ve Galatasaray'da topu alıp rakip kaleye hücum etmek zorunda kaldığında, rakip de böyle yerleştiğinde sadece bireysel yetenekle maç çözemezsiniz abi. Çünkü rakip de en az sizin kadar sertlik, temas, mücadele, baskı bunları kullanıyor. Ve fizik olarak Konyaspor kötü bir durumda değil kesinlikle. Yani fizik olarak Galatasaray'la oyunun büyük bölümünde çarpıştı. Konyaspor'da hiç geri adım atmadı yani. Burada bir tane bile Galatasaray'ın ezbere oynadığı bir hücum seti yok. Galatasaray'ın oyununda sanki bir aksama varmış gibi gösteren şey bu. Bir tane çalışılmış, bir tane ezbere bir plan yok. Oysa dediğim gibi yani bu kadar sert ve derin sıkı savunmaların arasından Halil'in, Mertens'in, Kerem'in, ya Kerem'in dar alandaki inceciliği değil de Kerem'in koşuculuğu bak. Kerem 3 bugün hat-trick yapardı Kerem. Ya bugün biraz vuruş becerisi olsa hat-trick'le bitirirdi maçı Kerem. Ama Halil'in, Mertens'in, Zaha'nın arkadan dönenleri toplayıp şutla veya tekrardan topu doğru kullanarak oyuna sokabilen Kerem Demirbay, Ndombele, Kaan yine aynı şekilde. Yani burada Galatasaray aslında bu savunmayı biraz hücumda bir hücum seti, hücumda bir pas seti, rakip sete yerleştiğinde siz de topu alıp sete yerleştiğinizde rakibin hattını kırabilecek ezbere çalışılmış bir hücum planıyla, yani atıyorum kafadan uyduruyorum mesela Halil geldi, işte buradan bağlantı oldu. Mertens buradan koşuya devam etti. O sırada Zaha da buradan koşuya devam etti. Buradan Zaha'yı arkaya kaçırma. Herhangi bir set abi kafanızda istediğinizi çizin. Ama Galatasaray'ın çalışılmış bir hücum seti yok. Tamamen bireysel çaba, bireysel zorlama ve bu da Galatasaraylı oyuncuların ekstra eforuna sebep oluyor. Ya bu var ya inanılmaz eforlu bir oyun. Bugün Galatasaraylı oyuncuları ondan çok tebrik etmek lazım yani. Çünkü çizilmiş hiçbir plan olmayınca mesela Kerem topu ayağına alıyor ve kafayı kaldırıp bakıyor. Kim ne yapıyor diye. Halbuki Kerem'in topu ayağına aldığında mesela antrenmanda şöyle bir set çalışılmış olsa Halil buraya gelecek zaten, alır almaz buraya. Alır almaz Mertens'in onun boşalttığı alana ve Zaha'nın buradan içeri koşusu falan gibi bir tane böyle bir çizilmiş set olsa ve bunu ezbere birkaç kere deneseniz futbolcular da daha az efor harcayacak. Ama ayağını her alan hem topu kaybetmemek için ekstra efor harcıyor, hem pas opsiyonu bulmak için ekstra efor harcıyor. Çünkü hücum tamamen doğaçlama rakip kapandığı zaman. Bir şeyler üretin. Yetenekli oyuncuların ayaklarına bırakılan toplar var abi. Devamlı. Bu da rakip sertliği, teması ki Konyaspor dediğim gibi sağladı. Gösterdiğinde sizi bozuyor. Yoksa bugün sonuç olarak ve mücadele olarak ki dinlenmek bayağı iyi gelmiş Galatasaray'a. Yani o artık hani takımın ben fizik olarak bugün topladığını net söyleyeyim. Fizik olarak Galatasaray toplamış. O bir haftalık ara iyi gelmiş takıma. Abi Mesela Fenerbahçe'den şöyle bir örnek verelim abi. Fred olmadığı zaman sadece Fred. Fenerbahçe'nin bütün oyunu bozuluyor. Bak bir tek Fred ha. Fred'le beraber bir de Dzeko olmasa mesela veya Fred'le arkada Djiku oynamadığında oyunun ne kadar aksadığını, Fenerbahçe'nin inanılmaz giden galibiyet serilerinin bittiğini falan biliyoruz. Oyun mahvoluyor. Bugün Galatasaray'da Torreira yok. Sacha Boey yok. Icardi yok. Sergio Oliveira yok. Ziyech yok. Ve Bakambu da yok. Hani Icardi yok, Bakambu oynar, Bakambu da yok. O da Afrika Kupası'nda. Sakatlar var, cezalılar var. O yüzden Galatasaray bugün fizik olarak çok iyi sahada kaldığı için oyunu Konyaspor'a vermedi pek. Kendi de çok fazla aşırı baskın, dominant bir topa sahip olma oyunu oynayamadı. Veya atak sonuçlandıramadı maç 3-0 bitse bile. Abdülkerim'in çok ekstra 2 golü var. Gerçi Abdülkerim için çok ekstra değil. İnanılmaz bir stoper performansı. Hakikaten ya bu sezonda yine hani Konya'dan daha buraya gelirken bile skor buluyordu Abdülkerim. Ama bu sezonda şimdi 2 golünü buldu. Geçen seneyi 3 gol 3 asistle bitirmişti. Bu arada Davinson Sanchez de yok. Galatasaray'ın burada bu eksiklerle beraber yaşayacağı en büyük problem şuydu abi. 1. Topu rakip yarı sahada tutmak. Daha doğrusu tutamamak. 2. Geçiş savunması. Torreira ile Sacha Boey'in inanılmaz yaptığı işler. Yoksa hücumda topu rakip yarı sahaya taşırken veya pozisyona girerken Kaan Ayhan Sacha Boey'e göre çok daha iyi top kullanıyor. Kenarda, sağ kenarda. Veya Torreira'ya göre hem Kerem Demirbay hem Ndombele ön tarafa doğru topu daha iyi götürüyorlar. İster pasla ister driblingle. Ya da abi Icardi'nin son bir ayını falan düşünürsek ön tarafta Halil'in, Mertens'in beraber oynadığı sene çok daha hareketlisin. Savunmayı daha bozabilir yapıdasın aslında kağıt üzerinde. Ama topu önde tutamamak ve dönen toplarında kazanamadığı senaryoda geri koşmak. Geçiş savunması Galatasaray'ı bugün çok zorlayacaktı zaten. Biraz da nispeten öyle. Mesela bugün Moreno herhalde çalım rekoru kırmış olabilir. Yani adam eksiltme rekoru kırmış olabilir bugün Moreno. Bir maçta bu sezon Süper Lig'de. İnanılmaz bir çalım becerisi yani. Kim gelirse sadece faulle durdurabiliyorsun abi. Çünkü Torreira veya Sacha Boey gibi ya da Davinson Sanchez gibi adama gidip topu söken 3 tane oyuncu yok. Bunlar önemli eksiklerdi. Ama bütün bunlara rağmen Okan Hoca'nın tebrik edilmesi gereken konu takımın ana oyun planı olan baskınlığı, mücadeleyi, topsuz gücü, topsuz oyun gücünü mükemmele yakın sahada gösterdi Galatasaray. Ve skoru da o getirdi zaten abi. Devamlı ısrar, devamlı çaba, baskı, baskı, baskı. Topla bir şey üretemezsen de fizikle boğdun. Hem dinlenmek iyi gelmiş hem de hoca eksiklere rağmen takımı en azından fizik açıdan iyi hazırlamış. Mesela Mertens Tam zamanında çıktı oyundan. Hatta 5 dakika, 6-7 dakika belki daha önce bile çıkabilirdi. Zaha'nın bütün maç sahada kalması, gol atması çok önemli. Zaha'nın basit oynaması çok önemli. Basit oyuna katkı veren Zaha vardı bugün. Topu ayağıma alayım da bakarız. Hayır abi. Aldı, basit oynadı, yanına verdi, boş koşu yaptı. Top alamayınca küsmedi. Kaleci Deniz'in bir frikik kurtarışı var. Bir de Zaha'nın sıfırdan vurduğu topu iyi çıkardı bence. Mertens üstüne vurdu abi. O pozisyon değil. Ve ilk yarı 0-0 bitmiş oldu. Diğer tarafta ikinci yarıda Abdülkerim'in attığı gol. Mükemmel bir gol. Hemen peşine de zaten oyun biraz daha açıldı diyebiliriz. Mertens TT hamlesi vaktinde bir hamle. Okan Hoca için yani bu sefer değişiklikler biraz daha vaktinde geldi diyebiliriz. Kerem Halil'i merkeze bırakıp Tete'yi bu tarafa çekti hoca. Oğulcan'dan Pilp kenara geldiler. Muriç ve oyuna daha Ahmet Oğuz girdi. Sağ kenara iki tane oyuncu değiştirdi hoca. Cicaldau Emrehan hamlesi ve Kazımcan Kerem Aktürkoğlu hamlesi. 2-0 gelmeseydi Okan Hoca başka hamle yapmayacaktı bence. Ama 2-0'da geldikten sonra oyun da biraz rahatlayınca tabii hoca da hamleleri peş peşe yaptı. Calvo ve Soner Dikmen Zaha'nın attığı golden sonra iki hamle birden. Zaha'nın da hem önce topu kendisini kazanması, basit oynaması, pozisyonu hiç bırakmaması, top kendisine gelmemesine rağmen ve gidip o golü atması psikolojik olarak önemli. Soner kenara geldi ve abi Calvo ile beraber Rak ve Yunus Mallı. Son hamlelerde diğer tarafta ise Halil Dervişoğlu, Ndombele ve Kerem Demirbay. Bunlar da peş peşe çıktılar. Yani Kerem Demirbay, Ndombele merkezi çok yumuşak olur ve şöyle olur böyle olur derken hiç de hiçbir şey de olmadı abi. Gayet de düzgün oynadılar. Eyüp merkeze doğru geldi. Efe böyle geldi ve son gol. Eyüp Aydın'ın kullandığı korner. Sadece bir kere dokundu Eyüp topa, muhtemelen o korner pozisyondaydı o da. Abi tartışmasız bir teknik kalitesi var. Bak bir kere dokundu topa. Ama topa vuruş stili, topa vururken vücudun aldığı şekil, korneri attığı nokta, yemin ediyorum artık Süper Lig için söyleyeyim bunu. Gına geldi abi ön direğe kesilen kornerlerden. 3-0 bitti maç bu arada, Galatasaray kazandı. Yani sıkıldım artık abi. Şuraya kadar kesilebilen ve burada karşılanan kornerlerden. Tam buraya yani sol kenardan sol ayak oyuncu kesiyorsa ya böyle kale sahasının birleştiği köşeden penaltıya doğru gelecek abi o top. Ve havadan, yerden değil. Önden arkaya aşırma işini bırakın. Yapmak zorunda değilsiniz abi. Her takım aynı şey deniyor ya. Eyüp'ün mükemmel kornerine Abdülkerim bir daha geldi vurdu. O çok da güzel yere vurdu kafayı. Ve Galatasaray 3-0'da kazanmış oldu. Konyaspor'la ilgili Hakan Keleş eldeki malzemeden en iyisini almayı bilir. Bugün de 2-0'a kadar ki 90'da 2-0 oldu maç. Gayet iyi idare ettiler maçı. Aslında kilitlediler Galatasaray'ı. Bu kadar eksik olan Galatasaray'a karşı toplu oyun üstünlüğü vermediler en azından ama Galatasaray'ın fizik gücü de ağır bastı biraz. Maçın özellikle ikili mücadele kazanma istatistiklerinde diyebiliriz.
Mutlaka ve mutlaka Eyüp Aydın'ın daha fazla kullanılması lazım. Ve tüm eksikleri döndüğünde Galatasaray aynı fizik güçle devam ettiğinde artık Avrupa'da yok. Gerçekten Fenerbahçe ile beraber tabii sezon sonuna kadar çok tuhaf galibiyet serileri, rekorlar üzerine rekorlar görebiliriz bu ligde her iki takımdan da diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.